Evet, Malaga'dan günaydın. Daha güneş doğmadı. Ama doğuyor. Tam batı. Burası.
Mert'cim gözünde bir damla yaş. Ya çok üzülüyorum. Ben burada kalacağım.
Diyor.
<laughs> Mert bayağı içli içli aldı. Bay bay Lirica. Malaga'da artık iniyoruz. Ve şu anda gemiyle olan tüm bağlantım kopmak üzere. Evet koptu. Evet koptu. Vay be. Hadi bay bay. İnşallah bir sonraki gezilerde, mavi yolculuklarda görüşürüz.
Ya şu balkonlu kabin ya.
Hadi inşallah balkonlu kabin bu sefer. Valizlerimizi bekliyoruz şimdi. Odadan, gemiden gönderiyorlar.
Gemiden atıldık.
Aynen.
Artık bitti bu iş. Şu andan itibaren aynı havalimanı gibi koca Malaga terminalinde bekleme anındayız.
Şu anda Julio Iglesias Caddesi. Biraz önce Antonio Banderas Meydanı'nı geçtik. <laughs>
Evet, şu an Puerto Banús'a geldik. Puerto Banús.
Puerto Banús.
Puerto Banús.
Banús.
Banús Portosu bir marina.
Evet.
Marbella civarında.
Marbella değil. Hiç arkadaşlar, arkadaşımızın İspanyolcası yok. İki tane L yan yana gelince Y diye okunur.
Marbella dedim ben de.
Marbella.
Bak kamera şahit.
<laughs>
<laughs> Geniz etinden dolayı fark edilmiyor. <laughs> Ha Marbella, Marbella.
Y harfini tam telaffuz edemiyorum.
Evet Eda.
Doris'i koyacağımız limana doğru gidiyoruz.
Marina'ya, Banuş'a, Banuş.
Bu yaz Doris'i sizce nereye getirelim?
Marbella.
Ben Marbella'ya getirelim diyorum.
Evet, Marbella Banuş Portu'na. Günü 100.000 euro.
Özellikle de buraya koyacağım çünkü <laughs>
Arap yatlarının arasında Doris şansımız ezilecek. Günü 100.000 eurodan.
bize indirim yapacaklarmış ama.
Kaç?
Antalyalı indirimi.
Kaç para olacakmış? Günü 10 euro mu? Bu şey ama halka açık mı? Belediye rıhtımı gibi. Özel marina gibi değil ki.
Bence de.
Ya da şuradan ayrılıyor mu?
Bence gayet biz burada yer buluruz.
Şöyle. Evet yani büyük motor yatlar falan var işte yani. Evet bakın şeyler çok şık. Gerçekten. Tatlı yani, değişik, kendine özgü bir şey var hepsinin.
Lüks bir limancık.
Limanın ofisi burası. Şimdi girip yıllık bağlama şeyi <laughs> soracağım. Sorayım mı Eda yıllık bağlama ücreti? Evet, Banuş. Devam ediyor Banuş. Şapel mi? Banuş'un şapeli mi?
Çekseydin beni.
Banuş'un şapeli mi o?
Ah, evet.
Gayet geniş, güzel. Doğuya doğru bakıyor biraz. Biraz güneye bakıyor. Dağlık şey de var. Marinanın etrafında birkaç lüks restoran ve kafe kafasıyla olan yerler.
Tam işte.
Evet Eda. Şuradan güzel bir köprücük var bak, o köprüden geçelim.
Evet.
Hoşuma gitti o köprü.
Şu heykele bakalım. Tropikal ağaçlarımız.
Şey güzelmiş. Oteller falan, avizeler, çorap.
Avizelerimiz. Mavizelerimiz. Vay, oteller değil mi şunlar?
Ha, güzelmiş.
<laughs> Halk plajına geldik.
Çok bisiklet şey geçiyor ya.
Evet.
Biz bil geçiyorlar.
Uçan
Buralarda bisikletçilik çok ya. Acayip yani. Ha, plaj şey çok tatlı.
İngilizler ve Suudiler.
Gel şu plajda fotoğraf resim çekilelim.
Evet. Oo.
Eda Marbella. Marbella. Kumsalında yürüyor.
Senin adımlarına basıyorum ki ayağım kum olmasın.
Allah. Çıkağıtçı. Yosun çıkmış Eda hep.
Evet. Ama kış.
Kış yosunu.
Ya kışa rağmen çok sıcak. Şu anda herhalde bir 20-25 var değil mi?
Evet evet. Güneşte acayip ya hava. Su soğuktur ama.
Bu tatlı duruyor.
Gözüküyorsa Lamborghini var. Arkada Porsche.
Karşımızdaki dağların isimleri Sierra Nevada dağları.
Resim çekeceğim hadi.
Oficina de Turismo. Tabii o da kapalı.
Gel.
Gözümle. Şuraya dünya haritası mı yapmışlar? Tatlı bir yere benziyormuş lan.
İşte ben bunu istiyorum ya gezerken.
Ben de orijinal yerler istiyorum.
Yani böyle köy kasaba gezmeyi yoksa
Gözlüğüm nerede?
şeyi gezip de ne yapacağım ben? Değil mi?
Núñez Andreu.
Bak orada yıkık yıkık şey var.
Mirador'undan aşağı bakıyorsun Mert'ciğim.
Kilise var.
Evet. Evet, ona da gidelim.
Çok güzel gözüküyor.
Duyduk mu?
Evet.
Hernandos. Mijas'ın
Hadi gel kiliseye bakalım.
Remodelasyon.
Şirin gözüküyor Eda. Aha. Yazık. Atlar eşekler sıkıldı. Sıkıldılar. Tanesi 2 euro yerseniz. Gayet çıtır kokuyor.
Garrapinada. Burros eşek demekmiş, onu öğrendim.
Ay çok şirin şuralar.
Evet, çok güzel bir yermiş ya.
Oo, nefis nefis.
Oh be. Marbella'ya hiç gerek yok. Direkt Mijas'a gelin.
Aynen aynen. Niyaz çok güzel arkadaşlar.
Şu anda kayalıkların bakiresine bakıyorsunuz. Bakın uçta. Şöyle biraz zoomlayayım. Efsaneye göre 15. yüzyılda iki tane çoban çocuk bir güvercinin peşine takılmış. Güvercin onlara yol göstermiş ve ta buraya kadar çıkarmış. Böylece Mijas kurulmuş. Onun anısına da bu kayanın üstüne kayalıkların bakiresini yapmışlar.
Bak şey de nefis. Manzara zaten açmış. Çok güzel abi.
Costa del Sol'a bakıyoruz.
Gel buradan selfie çekelim. Oo.
Vay vay vay.
Vallahi çok güzel ya. Gel. Pis, pis.
Ya senden korkuyorum.
Gel. Gel. Gel buraya.
Dur yemek yiyoruz.
Çok güzel gözüküyor içerisi.
Hı hı. Mijas'ın koruyucu lady'si.
Kiliseye çıktık.
De la Pena.
Pek şirin çiçekçi.
<laughs> Şunları da çeksene, ne şirin. Saksılara bayıldım. Alabilirsin bana.
Pekten daha şirin. Çok güzel.
Demirleri asmak için süper tatlı.
Şimdi bademi şekerle bir şeyle karıştırıyor.
Sonra buraya attı bakın.
Ondan sonra buraya atıyor. Badem şekeri yapıyor.
<laughs> Evet, badem şekeri gibi bir şey.
Ama çok lezzetli.
Bunun ismi
Ben şundan yedim bir tane, bir tane alacağım.
Garrapinada. Garrapinada.
Şey de var.
¿De dónde son ustedes? Where are you from?
Yarı yarıya da var.
From Turkey.
Türkiye.
Ah, very nice.
Şu ev, <laughs> o ne abi, o şirinlik ne? Ne o Eda?
Bunlar da Yunan evleri gibi beni benden aldı.
Kuyu mu ne bu?
Uydurma.
Değirmen, evet.
Değirmen o, evet.
Değirmen şeyiymiş. Buradan su mu akıyormuş ki?
İspanyolcayı da söktüm ya.
Bak şu şeyi de var.
Evet.
Evet, tuktukla gezi var arkadaşlar.
Evet, illa eşek olması şart değil.
6 kişi olursa kişi başı 6 euro mu oluyor?
Evet.
Aynen öyle.
20 dakikası 4,5 euro.
2 kişi 10 euro diyor, 20 dakika.
Basic tur. Most popular 5,5 ama full bir Mijas turu 6 euro. Kişi başı çok iyi.
Ben biniyorum buna.
Hadi.
Vallahi bineceğim.
Saati de şurada yazıyor. Bak bana. Jose de González Perez'miş bunlar.
Arap'ta da diye
Küçük Şeyler Müzesi. Şuradaki çeşmeden su içilebiliyor. Asansör var aşağıya. Bu ikinci gördüğüm asansör. Şöyle gidiyor şehrimiz.
çalışıyor da. Bayağı da çalışıyor her şey.
Cucina Italiana. Şurada bir pasta yiyelim mi?
Çarşılardan ilerliyoruz. Hola. Gracias. İspanyol restoranları var her yerde. Pek de güzelli. Burası çok şirin çıktı umduğumdan. İlerliyoruz. Hey, şu yeleklerden benim de var aynısından. Güzel bir yere çıktık ve buraya gelmek istiyordum, şu kiliseye. Özgürlük Meydanı, Plaza de la Libertad. Hey flamenkocular! Mert! Çok iyi denk geldik. Flamenko şovu var.
Einen schönen Resttag wünschen wir euch. Nutzen Sie die Vorteile und machen Sie Fotos mit unseren Tänzern und probieren Sie unsere wunderbaren Weine aus Malaga.
Bunun böyle pazar şeyleri de var. Hatta bayağı güzel.
Kale uzakta değil mi?
Yok.
Resmen hatırlıyor musun?
Evet, kale. Bu kale ise bu kale yakın.
Burada da bitkilerimizi tanıtıyoruz.
Evet, boğa güreşi arenası var. Gerçekten boğa güreşi. Evet gerçek.
Adeta bir botanik bahçesi şeklinde. Mijas çok tatlı. Hatta bütün var olan ağaç isimlerini de yazmışlar. Bitkilerin çeşitlerini, isimlerini. Boğa arenası var. Boğa güreşi <laughs> demiştim ama girişini bulamadım. Tam şuradayız.
Meydan çok güzel gözüküyor Eda, kilise.
Ay çok güzelmiş Mert.
Bak kiliseye.
Şey gibi yapmamışlar mı artık yani hani.
Çok özenmişler.
Derby gibi.
Gerçekten güzel yani hakikaten.
Çok güzel.
Burası da boğa güreşi arenası. Nefis bir dağ köyü arkadaşlar. Kiliseye de geldik. Bir de içine bakalım kilisemizin. Evet Eda. Kaleye de geldin en sonunda bakıyorum.
Evet, aşağıdan gördüğüm kaleye de çıktım.
Mijas ayaklarımızın altında.
Mert'cim senin havuzlu villalar da aşağıda bak.
Oo. Aynen, bunların hepsi benim.
Bunlar Mert. Ay çok güzel çıkıyor.
Burası çok güzel Eda. Bir daha gelelim mi sonra?
Bayıldım bayıldım. Ben burada kalacağım. Buraya motor turu yapmak istiyorum.
Olur.
Motora ve bisiklete de saygılılar.
Aynen. Yo, ya görmedin mi bisiklete nasıl saygılı?
Evet.
Koca otobüsü durduruyor adam bisiklet için ya.
Otobüs. Başka şeride geçti resmen.
Saygıyı bırak yani şey. Bambaşka bambaşka.
Flamenco meydanı.
Vallahi bambaşka.
Endülüs'te olduğumuzu anladım ama flamenco şovunu izleyince.
Değil mi? Çok güzeldi.
Çünkü Endülüs'ten çıkma.
Ben de bayıldım vallahi billahi. Meydanda aşağı sallanıyoruz. Sallantı devam ediyor aşağı doğru.
Aynen.
Bir o tarafa, bir o tarafa, bir bu tarafa gidiyoruz.
9 euroya ayakkabılar var. İyi yani, fiyatlar güzel. Pasaj Esteban Moreno Cimbero. Gambero.
Şimdi Mijas meydanda. Mihas. Mihas. Meydanda devam ediyoruz.
Burası çok güzel. Vallahi bayıldım bayıldım yani. Evet, bina az değişik hakikaten. Dondurmacı. Bu çikolatacıymış. Çikolata da mevcut. <laughs>
Hello. Mert'cim, La Piedra'da ne yapıyorsun? Piedra pardon.
Patates, bira
Heh, bakalım. Oo.
ve pizza.
Patates bravas. Pizza. Ve Victoria Malaga birası.
Aynen öyle.
Malaga biraları. Güzel meydanımızdayız. Çok tatlı burası. Ben bayılıyorum. Pardon. Heh, meydanımız.
İşin sonucunda neredesin?
Şu anda Malaga Havalimanı'na geri döndüm.
İstanbul uçağı başlayacak.